Merhaba, ben Aleyna. Bugün ilk programımızda halkımızın Arena of Valor hakkındaki bilgilerini test edeceğiz. Sorularımız gerçekten çok basit. Bakalım kaç kişi bilecek? Hadi başlayalım. Ya merhaba.
Merhaba.
Ben kayboldum.
Buyurun.
Arena of Valor'ı arıyorum. Nerede?
Türk Telekom Arena mı? Türk Telekom Arena'yı biliyorum. Galatasaray'ın stadı.
Hayatınızda hiç gank attınız mı?
Ne kattım mı? Attım. Atmışım.
Biliyor musun?
Hayır.
I like Istanbul very much.
Have you ever done gank in your life?
With my family.
Do you know gank?
Gang.
Gang.
We are very interesting with my family.
Hangi yayına çıkacak?
Hayatında hiç gank attın mı?
Hayır.
Birinin hayatını kurtarmak demek. Hiçbirinin hayatını kurtardın mı?
Bunun hayatını kurtardım. Tramvaydan düşüyordu, tuttum.
Hayatında hiç gank attın mı?
Evet. Ben atmadım, bana atıldı onun tarafından.
Cenk.
Yok, gank.
Gank. Gank attım, evet.
Nasıl attınız?
Nerede attım? İnternette attım. Anlatamam.
Neden?
Gank ne?
Hayatıma renk attım mı? Tabii
<laughs> Hayır hayır. Hayatında hiç gank attın mı?
Gank mi? Böyle ne demek, böyle şey atmak gibi.
Tahmin et. Mesela gank atmak
Eve erkek atmak.
Belki. Bilmiyorum.
Değil. Mesela
Ne olacak o zaman? Sataşmak.
Hayatında hiç gank attın mı?
O ne?
Birinin hayatını kurtarmak demek gank.
Ha ay dün kurtardım. Ay Elif, ben senin dün hayatını kurtardım. Denizde boğulmuştun. Bunu yayınlayın, görsün annesi.
Yoğurt var, yem mi?
Aşağı düşmek üzereyken kendi hayatımı bağırarak kurtardım. Helikopterden düşüyordum.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Çok kurtardım. Adam Çukura düşüyordu, bırakmadım, kurtardım.
Nasıl mesela?
Adamı vuruyordu, bırakmadım. Denize de düşüyordu, gene kurtardım.
Arena of Valor. Hiç duydunuz mu?
Arena of Valor. Yok, duymadım.
Yok kız, o ne bilmem ben. Ne bileyim kız ben. O tuzları başı anca öyle oynuyorum.
Backdoor yaptın mı hayatında?
Ay o ne? Ben erkekçe şeyler, kadınım ben. Ben kadın şeyler bilirim.
Arena of Valor.
Arena of Valor.
Arena of Valor. İskandinav ülkesi. Arena of Valor.
Hayatınızda hiç gank attınız mı?
Yok sağ ol. O ne ki?
Gank attım. Ormancı, mide atarım, soloya atarım.
Nerelere atıyorsun peki?
Sololara atıyorum, bota atıyorum.
Kill steal yapmak haram mı sence?
Haramdır. Niye diye soracak olursan.
Neden haram değil?
Çünkü ben kiss yapmayı seviyorum. Erkeğin özelliğidir o. Kiss değil, kiss.
Kill steal. Kill çalmak.
Kiss diyorsunuz şu an.
Evet.
Kiss demiyorum.
İşte.
KS diyorum sana. KS.
Yes.
Kiss öpüşmek değil mi abi?
Yok sağ ol. Kiss demiyoruz Arkadaşım.
Yok. Arena of Valor Türkiye'de bir semt diyelim. Ama Tahmin edebilecek misin?
Türkiye'de bir semt.
Trabzon'da bir ilçe.
1 liram var mı?
Arena of Valor'a nasıl gidebilirim ben ya?
Uçak mı? Arena of Valor nerede?
I don't know.
Kimse Türkçe bilmiyor. İstanbul'da bir yer.
İstanbul'da bir yer. Ben Ankaralı olduğum için.
Çok fazla bilmiyorsun burada.
Evet.
Interstellar'ı izledin mi?
İzledim.
Müziklerini kim yaptı biliyor musun?
Hans Zimmer.
Ve bu oyunun müziklerini Hans Zimmer yaptı.
Hans Zimmer, tamam.
Çok güzel ama çok oturdu.
Çok profesyonelim. Teşekkür ederim.
Kill steal atmak haram mı?
Büyük haram. Çok büyük.
Neden peki?
Ya kesinlikle, çünkü neden böyle haram? Buradan da herkese sesleniyorum. Haram abi. Gül gibi yaşayalım beraber ya.
Ya haram sonuçta, insanlar o kadar emek veriyor.
Neden haram?
Bir kill almaya çalışıyor. O kadar peşinden kovalıyor. Skill atıyor, bir kill atıyor. Sen gelip adamın killini çalıyorsun.
Gank o A O. Geçen bana borç verdi 200 lira mesela.
Birbirimize hep yardımcı oluyoruz biz.
Hayatımı kurtardı yani.
Ya bu da hayat kurtarma tabii.
Benim babam süper kahraman zaten.
Tak dur bakalım.
Kapağı falan beni böyle koy. Şaşırıp koyun bak görüntü.
Mesela
video.
Arena of Valor. Nerede? Hiç backdoor yaptınız mı hayatınızda?
Ben yaptım, evet.
Sana da yapıldı.
Evet.
merhaba, ben Murat.
Ben de Aleyna.
İstiklal Caddesi'ndeyiz ve halkın nabzını neyle tutacağız Aleyna?
Arena of Valor hakkında insanların bilgisini test edeceğiz. Tabii Türk bulabilirsek.
Aynen. O zaman başlayalım.
Hadi başlayalım. Hocam sen bir şey soracağım.
Ay yok hiç, sağ ol.